Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, ben Pamela. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ancak bugün size kötü bir haberim var. Steam artık oyunlarını yirmi Kasım itibariyle e, dolarla satmaya başlayacak. Aynı şekilde uygulamalarını. Peki arkadaşlar, bu Steam neden böyle bir karar aldı? Hepinizin bildiği üzere arkadaşlar, ülkemiz yani Türkiye'de ekonomik sorunlar yaşanıyor. Dolar kuru sürekli değişiyor. Bu yüzden de oyun geliştiricileri e, oyunlarını fiyatlandırmada e, sorun çekiyorlar. E, Steam geliştiricileri de bunu görmüşler. Yani bir sürü katılım yapmışlar, bir sürü fuar falan gerçekleştirmişler ve oyun geliştiricilerinden böyle bir geri dönüş almışlar. Ama hala da oyun geliştiricileri istedikleri fiyata satabilecekler oyunlarını. Yani bu ne demek oluyor? Örnek verirsek arkadaşlar, bir oyun çıkardım ben. Amerika'da elli dolara satıyorum ama Türkiye'de mesela oradaki oyuncular için on dolara satmaya, satabilirim. Yani benim düşüncemi sorarsanız bu durumda hala da oyun geliştiricileri, yani Türkiye'de oyun sever sayısı fazla olduğu için ve oynayan oyuncu sayısı fazla olduğu için e, uygun fiyatlı çıkarırlar diye düşünüyorum. Ama yine de küçük çaplı şirketlerin e, kendi oyunlarını e, biraz daha pahalıya satacaklarını da düşünüyorum. Yani direkt dolar bazında mesela on doları çıkarırsa direkt on dolara satacaklarını düşünüyorum. Yani burada geliştiricilere kalan bir inisiyatif artık fiyatlandırma. Yani cidden üzücü bir durum. Bugün e, bunu gördüğüm an e, what the fuck oldum. Yani Steam'de mi bunu yapacaktı dedim. Steam'de vurdu bizi. Valla yapacak pek bir şey yok arkadaşlar. Hani yani ülkenin bu hali bizi de etkileyecek. Üzücü bir durum. Peki Steam'de şu an bakiyemiz varsa, paramız varsa buna ne olacak derseniz Steam bunu da söylüyor. Ee, elimizdeki bakiye dolara çevrilecek. Yani kaç dolar, kaç Türk lirası kaç dolara eşit oluyorsa öyle olacak. Mesela şu an yirmi sekiz lira bir dolar. Yani her yirmi sekiz lira için bir dolar yapacak. Mesela benim bakiyem yirmi sekiz liraysa bir dolar mı olmuş olacak? Aynı şekilde arkadaşlar oyun içi satın alımlar da D L C'ler veya başka şeyler de, e, dolar üzerine satılacak. Yani şu anlık elimizdeki bilgiler böyle. Valla yirmi Kasım'a kadar alabildiğiniz her şeyi alın. Yani yirmi Kasım'dan sonra zorlaşacak her şey. Keşke böyle bir şey olmasaydı. Ancak, e, Steam'de artık bizi böyle bir duruma, e, soktu. Valla bundan sonra <laughs> ya Epic Games ya da Xbox Game Pass, oralardan, e, yapmaya çalışacağız. Ancak oraları Steam'in yerini tutar mı bilemem. Çünkü Steam platformu cidden arkadaşları bulma bakımından, tema bakımından en iyi platform, en azından oyuncular için diyebilirim.
Yani zaman gösterecek her şeyi. Yani umuyorum ki oyun geliştiricileri fiyatlarını arttırmazlar çok fazla. Umarım bize uygun şekilde e, satarlar. Şu an bile güzel bir oyun çıktığı vakit e, sekiz yüz liradan, bin liradan, bin iki yüz liradan çıkıyor. Yani bu durumdan bile muzdaribiz. E, bu durumdan bile mesela ki benim gibi korsan oyunu sevmeyenler ne yapsınlar? Yani korsan oyunu indirenler de var arkadaşlar ama bazı oyunların yine yok. Ben sevmiyorum. Ben karşıyım. Yani ama yine de bu fiyatlandırmalar e, korsan oyun alıcılarını hem arttıracak hem de e, belki de bizi de bu duruma e, sürüklemek zorunda kalacak. Yani durumlar böyle. Burada videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.